Tut yola tut. Sabit. Tutuyor musun? Ha, sabit dur oğlum.
Ulan İbo öldüreceksin sen bizi amına.
Sen korkma.
Oğlum bak tutmuyor frenler.
Biliyorum frenler tutmuyor. Ama var ya, ilk defa öyle başıma geldi öyle bir şey.
Ya.
Sonuna kadar bastım lan ayağımı.
Ya. Sen bir de iyi ki aniden basmadın. Hiçbir şekilde tutma imkanı yok.
Vallahi.
Şşt, lan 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 lan.
Sen önüne bak, sen önüne bak. Çekiyor musun sen?
Çekiyorum ben, çekiyorum.
Sen korkma lan.
Sen korkma diyorsun da fren tutmuyor amına koyayım.
Ben ayarlarım onu, sen merak etme, sen sabit tut. Ben durdururum arabayı, merak etme. Ama durma ha. Çek çek şimdi, sabit çek. Korkma oğlum, niye korkuyorsun sen?
Lan ne korkacağım oğlum, manyak.
Ben, ben neler yapayım neler daha, bunlar ne ki? Daha fren olmayabilir ama. Sen ya çekiyorsun mu?
Fren ol, fren olsa ayıp ediyorsun. Bas git vur amına koyayım istersen.
Sen korkma lan, ben durdururum, sen merak etme.
Bu sefer biz gidiyoruz.
Frenle durmazsan viteslerle durduracaksın arabayı.
Viteste nasıl durduracaksın amına? El freni de bari de yine değil.
Çekiyor musun?
Çekiyorum. Lan oğlum girmez lan o araba oradan.
Sen nerede? Buradan mı? Bak nasıl soktum?
Lan oğlum manyak mısın?
Sen çekiyor musun?
Çekiyorum ben. Lan sen manyak mısın amına koyayım?
Çekiyor musun?
<laughs> Çekiyorum. Lan yapma oğlum.
Oğlum araba güzel oğlum, ne yapıyorsun?
Ya araba güzel diyorsun da manyak herif.
Sen çek korkma, sen çek. Sen çek korkma.
Vay amına koyayım.
Sen çek çek. Ha Mini Cooper gidiyor bak şimdi.
Ben bu videoları istiyorum ya.
Mini Cooper gidiyor.
Görüyoruz.
Fren yapıyor ama korkudan. Çekil oğlum. Çekil oğlum. Sen çek çek korkma. Bak keskin bir viraj. Park lambanı gördün mü? Bunlar şaka. Evet çek şimdi trafiği.
Bizim eve çıkmaya mı çalışıyorsun?
Bizim eve gideceğiz. Şu konut kentin oradan gideceğiz.
Ha.
Çekiyor musun?
Çekiyorum çekiyorum. Oğlum bak <laughs> sakat bir şey yapma.
Şuraya bak.
Amına koyayım. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Korkma lan.
Lan manyak mısın oğlum? Aha girdik.
Korkma lan, sen çek. Lan sen korkma, bunlar ne ki?
Lan gömüyordun amına koyayım arabaya.
Çekiyor musun? Lan korkma oğlum, bunlar ne ki lan, sen çek lan. Motorlara bak şimdi. Çekiyorsun sen değil mi sen şöyle?
Çekiyorum çekiyorum dur. Yapma oğlum.
Lan korkma lan.
Lan oğlum manyak mısın?
Çekil lan, çekil lan. Aç biraz arayı oğlum, şuradan gireyim. Geç hadi.
<laughs> Adam nasıl bakıyor ama? Buradan döneceğim.
Tamam, kapat videoyu.
Ha?
Üsttekine bas.